Evet Bülent kardeşim, hoş geldin. Bu güzel kürek, güzel kürek çekmeyi nerede öğrendin?
Sağ olasın Ahmet abi. Beyaz güvercinin karşısındaki beyaz kuğuda.
Beyaz Kuğu'da öğrendin. Tebrik ediyorum. Bravo, sen bu işi biliyorsun Bülent.
Çok zevkli.
Evet, evet, devam et sen.
Çok keyifli.
Değil mi?
Evet.
Ha. Eş zamanlı aynı anda götürüp aynı anda suya daldıracak. Eş zamanlı.